İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Erhan Usta, Samsun'un kişi başı gelirde 40. sırada yer aldığını belirterek, bu tablo kente yakışmıyor. Samsun'un potansiyeli çok daha yüksek, dedi.
Sayın Vekilim, Samsun'un bir sürü sorunu var ama en önemli sorunu sizce nedir?
Samsun'un siyasi konuları bir kenara bırakıyorum. O ulusal meseleler. Yani yoksa şu anda her şeyin önüne aslında siyasi konular da geçmiş durumda. Ama Samsun'un sorunu Samsun üretemiyor. Yeteri kadar üretemiyor. Türkiye'nin de bir sorunu bu. Mesela Samsun kişi başı gelirde 40. sırada. Bu Samsun'a yakışmıyor. Halbuki Samsun'un potansiyeli çok daha güçlü. Samsun çok daha iyi bir yerde olması lazım. Dolayısıyla belli sektörlerin, belli alanların özellikle üzerine düşün. Turizm bunlardan bir tanesi, medikal sektör bunlardan bir tanesi. Samsun'u daha fazla üreten bir kent haline getirmemiz lazım. Tabii Türkiye genelinde olan emeklilerle ilgili problemler Samsun'da var. Çiftçiyle ilgili problemler var. Son dönemde Türkiye genelinde su ciddi problem oluşmaya başladı tarım açısından. Dolayısıyla su problemi mesela Samsun'da da artık baş gösterdi. İşte Terme'de çeltik üreticilerine gittik. Yani susuzluktan yakınıyorlar. Bunların çözülmesi lazım. İnsanlarımızı daha ekonomik olarak daha refahını yükseltecek adımların Samsun'da atılması gerekiyor.